Merhabalar, beraber örelim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel ve şık bir model olan ajurlu sepet modelinin yapılışını anlatacağım. Modelimizi bebek örgülerine veya büyükler için olan örgülere uyarlayarak örebilirsiniz. Modelimizin ön yüzündeki görünüşü bu şekilde. Şöyle arka yüzündeki görünüşü bu şekilde. Modelimde ben 3 milim şiş kullandım. İpimin kalınlığına göre şiş numaramı seçtim. Sizler de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. Örneğimiz 4 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Sonunda artı bir ilmek daha ekliyoruz. Şimdi modeli yapmaya başlayalım. Şöyle şişimi alıyorum. 3 milim şişimi şöyle iki şişimi üst üste koyarak ilmeklerimi atacağım. İpimi de aldım. Bu şekilde ilmeklerimi şişimin üzerine atıyorum. Şişimin üzerine 31 adet ilmek attım. 28 artı 1 ilmek modelim için attım. Birer tane ilmek de kenar örgüm için şişimin üzerine attım. Toplamda 31 ilmek. Şişimin bir tanesini çıkartıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üzerine alıyorum. Geri kalan ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. Burada örneğimizin kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön yüze aldım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arka yüze aldım. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Sıra sonuna yaklaştığımda 3 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örneğimi çevirdim. Örneğimin arka yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim.
Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Örneğimi çeviriyorum. Örneğimin ön yüzünde ilk sırada ördüğüm gibi yine aynı şekilde öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Arada 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Sona geldiğimde 3 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Son kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örneğimi çevirdim. Örneğimin arka yüzündeki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Örneğimin ön yüzündeki görünüşü bu şekilde. Şimdi bu sırada ajur çalışması yapacağız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şöyle ipimi bir tane doluyorum. İki ilmeğimi şu şekilde iki ilmeğimi diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada ikili olarak almış olduğum ilmeğimi ikisini birlikte örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrardan ipime bir tane doluyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan ipimi bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkisini birlikte almış olduğum ilmeği örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi bir doluyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan ilmeğimi bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili almış olduğum ilmekleri yine ikili olarak örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum.
Tekrardan ipimi bir doluyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan ipimi bir doladım. İki ilmeği birlikte diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili almış olduğum ilmekleri yine ikili olarak örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi bir doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan ipimi bir doluyorum. İki ilmeği diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili ilmeklerimi yine ikili bir şekilde örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi bir doladım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrardan ipimi bir doluyorum. İkili olarak ilmeğimi diğer şişime alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili almış olduğum ilmekleri diğer şişimin üzerinden, diğer örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrardan ipimi bir doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan ipimi doladım. İki ilmeğimi birlikte diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili ilmeğimi şöyle ikili almış olduğum ilmekleri örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrardan ipimi bir doluyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde ajur sıramızı örmüş olduk. Örneğimi çeviriyorum. Örneğimin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzdeki görünüşü bu şekilde. Şimdi burada tekrardan model kurulumu yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi ön yüze aldım. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arka yüze alıyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada 3 ilmeğimi, şu ajurlu olan 2 ilmeğimiz ve ortada bir tane şu örgünün üzerinde bir ilmeğimiz var. Bu 3 ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Şöyle ipimi ön yüze aldım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arka yüze aldım. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada 2 ilmeğimi ters olarak öreceğim. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. Şu şekilde modelimizin ön yüzdeki görünümü. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Örneğimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenarda 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters olarak örüyorum. Şu şekilde modelimiz. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Tekrardan modelimin ön yüzündeyim. Burada ajur sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte diğer şişimi alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer şişimi almış olduğum iki ilmeğimi yine birlikte örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi bir doluyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi Yine ikili olarak örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi bir doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi tekrardan doluyorum. İki ilmeğimi birlikte diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili almış olduğum ilmeği örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan ipimi bir doluyorum. İki ilmeğimi diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili almış olduğum ilmeği örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi doladım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrardan ipimi doladım. İki ilmeğimi diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkili ilmeğimi örmüş olduğum ilmeğin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Tekrardan ipimi bir doladım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Tekrardan ilmeğimi doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Pardon, iki ilmeğimi birlikte diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi örüyorum. İkili almış olduğum ilmeği örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrardan ipimi doladım. Bir ilmeğimi ördüm. İpimi doladım. İki ilmeğimi diğer şişimin üzerine alıyorum. Sonraki ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimi örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İpimi doladım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Son kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örneğimin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Şurada ters örgülerin üzerine düz örgü geldi. Şimdi bu düz örgünün üzerine buraya ters örgü gelecek. Bu şekilde yukarıya doğru örgümüzü öreceğiz. Şuradaki gibi şöyle bir düz örgü var, bir ters örgü, bir düz örgü, bir ters örgü. Bu şekilde modelimiz ilerleyecek. Tekrardan şu birinci sırada yaptığımız kurulumu burada yapacağız. Sizlere onu da şimdi göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön yüze aldım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi Ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu şekilde üçüncü model sırasının kurulumunu da yaptık. Modelimiz bu şekilde yukarıya doğru ilerliyor. Güzel bir çalışma, istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Başta biraz zor gelebilir ama şu 1 2 3 sırayı ördükten sonra model tamamıyla oturuyor. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Örgülerinizde kullanırsınız. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.